En son ne zaman dua ettin? Yani en son dedem öldüğünde falan etmişimdir. Bir 10 yıl önce falan. Biz neden dua edemiyoruz? Bazen ne kadar uğraşsak da olmuyor. O yüzden bir şeylerin olmasını istiyorsak dua etmemiz gerekiyor bence. Aslında bir şeyler istemek için dua etmiyoruz. Biz duayı edebilmek için dua ediyoruz. En son ne zaman dua ettin? Hayatımda hiç dua etmedim. Hiç dua etme ihtiyacı hissetmedin mi? sonsuz ihtiyaç ile yaratılmak, sonsuza olan ihtiyacını hissedeyip... En son ne zaman dua ettim? Yani iyi niyetlerimi sunuyorum. Ben ne zaman dua ettim? Yalan olmasın. Bakayım. Dün gece ya da önceki gece olabilir. Peki sence dua ne için edilir? Dua ne için edilir? Hayat bence bizim kontrolümüzün elinde değil, Allah'ın elinde ve bazen ne kadar uğraşsak da olmuyor. O yüzden bir şeylerin olmasını istiyorsak dua etmemiz gerekiyor bence. Peki duana böyle karşılık alamadığın zamanlar oldu mu? Duama illa ki bazen olduğunu hissettiğim oluyor, karşılık alamadığımı. Dua edin duanıza cevap verin Şimdi bak. İnsanın aklına geliyor. Hani dua ediyorum, ediyorum ama cevap gelmiyor. Aslında cevap geliyor ama kabul ederim demiyor Allah. Fark ettiysen cevap veririm diyor. Aynı yani insana diyor, duam niye kabul olmuyor? Cevap veririm diyor, kabul ederim demiyor. Çok mantıklı. Şeyi de zaten hissettiğim çok fazla oldu. Geçen sene daha yeni bu olay bu arada. Geçen sene bir sene önce Burada ev kiralamıştık, sözleşme bitiyor. Şimdi işte yok ev güzel işte 4 sene kalırız. Çok fazla hayaller kurmuştuk, e, stüdyo açmıştık, evin bir odasını stüdyo yapmıştık. Şu an o zamanki planlarım olmadı, o zamanki dualarım kabul olmamış gibi geliyor. Ama şu an karşıma çok daha güzel planlar çıktı. Daha yeni, e, şu zamanlar tam bunları düşünüyordum. Evet yani mesela biz Allah'tan bir şey istiyoruz. O mesela kabul etmemiş gibi geliyor halbuki bizim için daha iyisini belki. Evet. Allah'ın planı her zaman bizim planlarımızdan daha iyidir, daha üstündür bence de. En son ne zaman dua ettin? En son ne zaman dua ettim? Hı? Dün akşam ettim. Eyvallah. Peki çok özel değilse neydi abi Doğan? Dua ailem için. Yolculuk yapıyoruz. seyahattayız, Her şey güzel geçsin. Sağlık selamet. Sağlık selameti umrumcu. En son ne zaman dua ettin? En son ne zaman dua ettim? En son kilisede dua etmiştim dün. Hristiyan mısın? Hristiyanım. Ne zaman Hristiyan oldun? Ya bizim ailede din karışıklığı var. Anne tarafında Gürcü tarafı olduğu için yarı Gürcüyüm ben. Hiç böyle Müslümanlığı araştırma fırsatın oldu mu? Ee, oldu da işte biraz hiç ilgimi çekmediği için de pek araştırma da yapmadım. İlgini çekmeyen müzik tarzı olur ya. Hani dersin ki ben bunu dinlemem. Gelip kapatıp geçersin. Onun gibi düşünün. When did you pray last time? Me pray last time? Uh, I think it was yesterday. Yeah. Yesterday. If it's not personal, can you share with us? Um, uh, I I pray for like my family. What is the meaning of praying for you? meaning of praying is your connection to god and how you can is this how you communicate with him a direct communication with him direct communication right god always can hear you that's that's the best thing actually when you get in trouble or not, every time you can you can pray En son ne zaman <laughs> <bekommen i> when did you pray last? When did I pray last? Yes. This morning. This morning? Yeah. About what? Uh, just to be better. Like just for a better life. What about you? Uh, last night. Last night? If it's not personal, can you share with us? Um, Just for him to keep protecting my family. Uh, what about your religion? Uh, are you Muslim or Christian? Uh, Christian. En son ne zaman dua ettin? Ee, benim annem babam ateist, ben de ateistim. Hayatımda hiç dua etmedim. Hiç dua etme ihtiyacı hissetmedin mi? Yok. Zor durumda kaldığında böyle bir dua edecek bir yer olsa güzel olmaz mıydı? Güzel olurdu. Ama yani inanmayınca inanmıyorsun galiba. When did you pray last time? Okay, I have to do a big shout out to my cousin over there because because of him I prayed. Yesterday for the first time after three months. Because he said let's pray, I said let's pray. En son ne zaman dua ettin? Dua mı? Yanlış adıma söyledin. Neden? Yani, dinle ilgili biraz kritikalım. Eleştiriliyim yani. Dua ne için edilir? Dua insanlar ne için eder? İnsanlar umut olmadığı zaman. En son ne zaman dua ettin? Ben agnostim yani en son dedem öldüğünde falan etmişimdir bir 10 yıl önce falan. Peki hiç böyle dua etme ihtiyacı hissetmiyor musun? Yok hissetmiyorum. Agnostik sonradan oldun galiba değil mi? En başta dedin yani ya, dua etmiştim. Bazı şey. Ya çocukken. Abi çocukken sonradan agnostik oldun galiba. Aynen. Ne oldu? Peki bu kararı vermeni etkileyen, öyle düşünmene sebep olan şey neydi yani? Kitap okudum, sorguladım, gözlemledim, düşündüm. Kur'an-ı de dediği gibi okudum ve yani mantıksız bir yer mi kafana yatmayan bir yer mi buldun? Ya aynen. Tam tam neresi şey oldu? Yani Ya oldukça şey ya. Yani birçok farklı şey. Yani dinde olan insanların da ülkede gözlemliyorsun. Yani çoğu zina yapıyor, içki içiyor, tam uymuyorlar dine. Yani yapacaksan, inanacaksan bence tamamen inanmalısın. Bir insanın dini yanlış yaşaması onun dininin yanlış olduğunu göstermez. O insan yanlış yaşıyor. Evet. Çok araştırdım falan dedim. Hani zaten Kur'an da bunu söylüyor. Yani çok araştırın, etrafınıza bakın, inceleyin diyor. Şöyle bir baktığın zaman da çok güzel bir düzen var. Hani dünyaya bak, bak. Hani bir bakteriye kendi vücuduna bak. Hani bir düzen söz konusu. Yani bu düzen tesadüf olamaz. En son Allah'tan ne istedin? Allah'tan, Allah bana beyin vermiş. Evet. Beynini çalıştır diyor. İyi çalıştırırsan beyni güzel geçersin. Evet aynen abi. Yani Allah, Allah bakın ne diyorum. İnsanlara beyinden başka bir şey göndermemiş. Ne şu ne bu. Bu Arapların düzmesi, hikayesi. Başka bir şey değil. Nasıl abi? Tam anlamadım. Düzme, düzme... Efendim? Düzme dediğin ya... Düzme derken onlar kendine göre bir... E, sen söyle. Kanun gibi... ...şey yaratmış. Dini yönden diyor. Bunu başka dile çevirirseniz cehenneme gidersiniz. Can I share this? Ya, of course. Abi yayınlamamda sıkıntı var mı senin Hiçbir sıkıntı yok. Yayınlayabilir miyim? Güzel çıktıysam yayınlayayım. Güzel. Can I share this? Of course bro, of course. Bunu yayınlamamıza sıkıntı var mı senin için? Hayır, sıkıntı yok. Yayınlamamıza sıkıntı, tamam, sıkıntı var mı? Can, can I share this? Yeah, you can. Yayınlamamızda sorun var mı senin için? Yok. Bunu yayınlayabilir miyiz bu arada? Tabii tabii. tabii tabii. Bunu yayınlamamıza sıkıntı var mı senin için? Hiç sıkıntı yok. Az olsun. Bunu yayınlamamıza <laughs> sorun var mı senin için? Yayınlarsın, yayınlarsın. Sorun değil ki. Dua edemememiz, duayı yanlış etmemiz, duanın matematiğini, amacını, illetini, gayesini, neticesini, nihayetini bilmememiz. Hatta ve hatta duanın esas keyfiyetini, mahiyetini o kadar deforme etmişiz ki artık dua bile edemiyoruz. Artık huzura bile kabul edilmiyoruz. O zaman meseleyi en başlardan alalım. Biz neden dua edemiyoruz? Bizler çoğu zaman namazlardan kalkınca adetten bir şeyler söylüyoruz. Ama ne söylediğimizin inanın farkında değiliz. Bakın ben denedim. Buyurun sizler de samimi dostlarınızda deneyin. Namazı kıldık, dua faslı bitti. Kalktık ve sordum. Kardeşim sen az önce Allah'tan ne istedin dedim. Kendinize bir sorsanız da. İnanın cevap alamıyoruz. Yani duayı bırak bizim duadaki şuurumuz, farkındalığımız bile kaybolmuş durumda. Halbuki dua dediğiniz ne biliyor musunuz? Amaç amaç, işin sırrı. Yani bizim imanımız ne kadar şiddetlenirse duayı avuç avuç o kadar edebileceğiz. Demek biz dua edemiyoruz çünkü İmanımız hastalıklı, zaaf halinde, içi yılanlar, çıyanlar dolmuş halde. Biz böyle bir marketten sipariş yazdırır gibi, ürün seçer gibi dua ediyoruz ya, bu ne demek biliyor musunuz? Allah'ı tanımamak demek. Bizim bugünkü dersteki en temel meselemize girmeye başlayalım. En temel meselemiz şu, dua araç değil amaçtır. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Biz aslında bir şeyler istemek için dua etmiyoruz. Biz duayı edebilmek için dua ediyoruz. Yani sen bir dua edebildin değil mi? Artık başına, sonuna, neticesine bakmayacaksın. Senin dua edebilmen zaten bu işin amacıdır. Ama onun şartı neydi? İman ne kadar şiddetlenirse, farkındalığın, kulluğun ne kadar şiddetlenirse, sen o kadar Rabbine avuç avuç yakarabilirsin. Ama bizler duanın komple mantığını yanlış biliyoruz. Biz eksikler noktasında haşa Rabbimizden sipariş yazdırır gibi dua ediyoruz. Halbuki senin duayı edebilmen amaçtır. O arada Allah'ın verdiği hediyeler de nedir? Eşantiyondur. Yani araçtır. Hiç konuşulacak mesele bile değildir. Senin elini açıp bir şey talep etmendeki asıl amaç talebinin gerçekleşmesi değildir. Senin o kulluğunu ortaya sunabilmen. Ne demek istiyoruz? Namaz kılabilmen, neticesine bakmadan bir kulluktur. Oruç tutabilmen neticesine bakmadan bir kulluktur. Dua edebilmen neticesini umursamadan bir kulluktur. Bizler duayı istediğimiz neticeler için yapıyoruz ve kendi dilimizle kendi ettiğimiz duayı yok ediyoruz. Bakın duanın matematiği komple yanlış. Biz duayı araç ve vesile olarak kullanıyoruz. Hayır, hayır. Dua edebilmek bizzat amaçtır. Başında dua etmen için oluşan şartlar önemli değil. Neticesinde arzu ettiklerinin gerçekleşmesi önemli değil. Başı ve yahut sonunu aldırma senin dua edebilmen başlı başına bir amaçtır. Ama her şeyin gönyesini kaybettiğimiz gibi bunun da pusulasını kaybettik. Ellerimizi açtık. Sadece bir şeyler talep ettik. Halbuki ellerimi açabilmem olayın gerçekleşmesi için nihai sebepti. Daha sonra istediklerimiz gerçekleşmedi. Zaten o gerçekleşsin diye dua ettin ya. Ettiğin duayı, ettiğin dua ile iptal ettin, yok ettin. Sonra istediklerin olmadığında yahu istediklerim olmuyorsa haşa demek veren de yok diye şüpheye düştü. Yahu istediklerim olmuyorsa demek bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan veyahut Selefi Salihinden gelen dualar da hükmünü yitirmiş dedin, şüpheye düştün. Şüpheye düşmemizdeki ana sebep yanlış bir matematik içermektir o kafamızdaki matematiği değiştirmek zorundayız. Dua bir araç, vesile değildir. Dua amaçtır. Olayın kendisi senin dua edebilmendir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve sahabe efendilerimizin hayatına baktığınızda çok şaşırtıcı bir olay göreceksiniz. Estağfurullah, ihtiyaç gidermek için bir yere gidip gelirken bile dua etmişler mi? Dua etmişler. Şimdi bakın burada bütün matematikler alt üst oluyor. Biz kendi hayatımızı tahkik edelim. Bizim hayatımız şöyle. Şu tablet bana ait değil mi? Evet. O yüzden ben artık bu tablet için dua etmiyorum. Peki bu su henüz benim elime geçti mi? Geçmedi. Elime geçmeyenler için dua ediyorum. Ama sahabenin o mantığına baktığınızda bir yere adım atarken bir şeker almaya giderken kaybettiği ayakkabının bağcığı için her şey için dua ediyorlar. Olay ne biliyor musunuz? Dua yakaladıkları tevhidin sonucudur. Bizler elimizde olanları kendimizden bildiğimiz için dua etmiyoruz. Henüz elimizde olmayanları Allah'tan bildiğimiz için onlara dua ediyoruz. Sahabe ise elinde olan olmayan ne varsa hepsini Allah'tan bildiği için tamamına dua ediyor. Bu neyin şuurudur? Tevhidin. Yani la ilahe illallah'ın şuurudur. Bizde ne eksik o zaman böyle dua edemiyorsak? Tevhid eksik. Tevhid akaid eksik, iman eksik, zafiyet var. Yani bizim güzel dua edemememizin sebebi zaf imandan gelen yılanlar, akrepler kalbimizi sarmış durumda. Onlar her anın ihtiyacını Allah'tan bildikleri için her ana dua etmişler. Bakın bakın iyi düşünün. Tuvalete girip çıkarken dua biliyor muyuz? Biliyoruz. Su içmeye başlarken dua biliyor muyuz? Biliyoruz. Yolculuğa çıkarken dua biliyor muyuz? Biliyoruz. Neden bu kadar şumullu bir dua hazneleri var? Çünkü her birisini Allah'tan bilen, o ihtiyacı karşılayan esas sahibe dua edebilmiş. Bizler ne haldeyiz? Elimizde var olan haşa senin değildir ya Rab. Dikilmemiş ağaçları da lütfen bana geri ver diye dua ediyoruz. Şimdi markette sipariş yazdırmak değil de nedir bu? Yani biz duayı amaç değil araç olarak kullandığımız için ettiğimiz dualarla kendi duamızı iptal edip yok ediyoruz sonsuz aciz olan ve her şeye ihtiyacı olan bir insan ne yapar? İster. Neyi ister? Her şeyi ister. D Demek ki neden sonsuz aciziz? Sonsuzu verenin dergahında her şeyi istemek için. Ne ince sırlar değil mi? Neden sonsuz aciziz? Her şeyi sonsuzun dergahından istemek için. Ama bize verilen nimetler ülfet oldu, alışkanlık oldu. Kimin verdiğini unuttuk. Kimin verdiğini unutursan veren de kendisini hatırlatmak isterse ne yapması lazım? Elinden al. Elinden alması lazım. Anladınız mı başımıza gelen manevi alem dengeleri bozulduğunda maddi felaketlerin sebebi nelerdir? Anladınız mı? Çok sevdiğimiz ve rahatımızı sağlayan şeylerin elimizden alınmasının sebebi nelerdir? Anladınız mı hastalığın sebebi nedir? Arada rızkın kesilmesinin sebebi nedir? Arada sağlığın kesilmesinin sebebi nedir? Arada evinizdeki huzurun kesilmesinin sebebi nedir? Ne kadar kesiklik başına gelmişse senin tevhid probleminden duanı bir hakkıyla edemediğinden kaynaklıdır. Bizim dua için yaratıldığımız nereden belli? İsteklerimiz sonsuz ama sermayemiz sıfır. Ne demek bu? her şeyi, her şeyin sahibinden istemek zorundasın demek. Nasıl isteyeceksin? Ellerinle dua dua yakararak. Peki ben elimi açıp dua ederken asıl amacım Allah'ım kestiğin suyu bana geri verme. Hayır, hayır. Allah'ım sen suyu kestin çünkü ben kulluğu kestim. Allah'ım sen suyu kestin çünkü kestiğim kulluğu düzeltmek istedin. Beni kendime geri getirmek istedin. Suyun kesilmesiyle kesik olan kulluğumu anlayıp tekrar bütün irademi Allah'a tevcih edip yönlendirirsem ben sudan daha ciddi bir şeyle ıslanırım. Neyle? Marifetullah ile ıslanırım. Dağdaki keçinin iki ihtiyacı var. Bir arpa, bir su. Senin sonsuz ihtiyacın var. Sonsuz ihtiyaç ile yaratılmak, sonsuza olan ihtiyacını hissedip, sonsuzu verenin dergahında o kapıyı sürekli çalmak, yani sürekli dua edebilmen içindir. Demek biz bu manaları anlamazsak markette sipariş yazdırır gibi duaya devam edeceğiz. Ve böyle batıl bir dua ile kendi duamızı iptal ve yok edeceğiz hafizan Allah. Demek ruhtaki arayış, huzursuzluk hep manevi alemde ruhumuzun dengesini bozduğumuzdan kaynaklanıyor. Demek maddi alemde başımıza gelen musibetler sürekli manevi alemde nasıl dua edeceğimizin matematiğini bozduğumuz için kaynaklanıyor. Şimdi inşallah düzelteceğiz. Bir gün böyle dua dua yakaran birisini gördüm. Yanımda da bir pirifani, yaşlı bir ihtiyar vardı. Dedi ki, bak bak görüyor musun dedi. Eskiler dergahı ilahiden aynı bu zat gibi yakara yakara istermiş dedi. Demek yakara yakara Allah'tan isteyebilmek ne meselesi? İman ne meselesi? Mertebe meselesi. Biz niye ellerimizi açıp sanki çocuğumuzu kaybetmiş gibi Allah'tan isteyemiyoruz? Demek ki imanımız o mertebelerde değil henüz. Bakın size çok ince bir şey söyleyeyim. Allah Azze ve Celle'nin en sevdiği insanlar, kulları kimlerdir? Kuşkusuz peygamberlerdir. Ya Rab madem sen peygamberleri o kadar seviyorsun. Yusuf Aleyhisselam'ı kardeşlerinin eliyle kuyuya attırdın. Gecelerce o kuyuda inlettin. Ya Rab Seven sevdiğine böyle eder mi? Ya Rab o kadar sevdiğin Yusuf peygamberi kuyuda neden inlettin? Ya Rab seven sevdiğine böyle eder mi? Tam da böyle eder işte. Rivayetlerde geçiyor bunun hikmeti. Melekler niyaz ediyor ya Rab. Biraz daha inlet Yusuf peygamberi. Biz onun duaları ile aldığımız manevi lezzeti, manevi ziyafeti hiçbir şeyde alamadık. Çünkü amaç ne orada? Yusuf peygamberin kuyudan kurtulması amaç mı? Hayır. Yusuf peygamberin inleyerek dua edebilmesi amaç. Bakın dersi anlayamıyoruz ha. Niye anlayamıyoruz biliyor musun? Evle sıkıntı oluyor, işle sıkıntı oluyor. Bizim hayatımızın amacı o iş. Hayatın amacı o ev. Arkadaş onlar araç araç. Senin bir amacın var. Allah senden razı mı? Sen Allah'ın rızasına vasıl oldun mu? Rabbine yaklaşabildin mi? Sahabeye benzeyebildin mi? Peygamber aleyhissalatü vesselamın ayak izlerine basabildin mi? Sen bunları yapabildikten sonra bütün araçlar senin için hakkın daha hayırlı değil mi? Öyle ama nerede bizde o kay? Bizde karıştı işler. Bizim amacımız ne biliyor musun? İnsanlar bize sevsin. Kenemiz kanlansın yani cebimize para girsin. Bir yerde makamımız olsun. Al olalım, hoş olalım, güzel olalım. İşler yolunda gitsin. Şu saçma matematiğe baksana yumruk kadar mide için dünya işlerinin tamam. Ordu doyuracak dünyam var hala koşturuyorsun yumruk kadar mide için. Bunlar araçtı ama biz amaç ettik. Temelde problem nerede? İstemekte bile problemimiz var. Yusuf peygamberin kuyuda inlemesi kötü mü? Hayır, hayır. Onu amacına götürüyorsa başına gelen her hal güzeldir, haktır. Bakın, hadis-i şerifte ne diyor biliyor musunuz? Eğer Allah bir kulunu severse, dua edişini dinlemek için onu bir sıkıntıyla sınar. Amaç ne sizce burada? Senin dua edebilmendir. Madem seni duaya götürecek, biraz işlerin kötü gitse ne problemi var? Zaten Matrix gibi illüzyondan bir dünya değil mi? Oyun ve oyalanma değil mi? Oyun ve oyalanma değil mi burası? Bırak oyna, bırak oyalan. Neden amaç yapıyorsun? Ayağının altına alacağım bu işleri. Biraz sağlığın gitti. Ama amaca vasıl etti mi seni? Kavuşturdu mu? Rabbini daha çok zikrettin mi, etmedin mi? O zaman senin halin acınacak bir hal değil ki dostum. Biraz rızkını çekti Allah, kısıtladı. Biraz etrafının aranı bozdu. Allah aşkına söyle, Allah'a daha çok yakınlaştın mı, yakınlaşmadın mı? O zaman bu araçlara senin dua ve şükretmen lazım. Bırak sahte dünya amaçlarını. Aldanıyoruz ama Allah hala bize merhamet edip aldandıklarımızın eliyle tokat vuruyor bize. Uyan şu gafletten diye. Bundan daha büyük merhamet? Bundan daha büyük bir rahmet olur mu? Demek Allah azze ve celle musibetler ile bizi nereye çağırıyor? Dergahıma gel diyor. O ellerini aç, yakar bana diyor. Çok şefkatli anneler de öyle yapar değil mi? Çocuk yanlış adım attığında şöyle onu bir okşar. Ne için? O yanlışlara gitme benim. Şefkatli sineme gel der. Sobaya koşan çocuğun anne şöyle eline vurmazsa... ...çocuk o sobaya yapışacak. O ateşe sarılacak. Hangisi daha büyük merhametsizce? Ya. Demek Allah Azze ve Celle Yusuf peygamberi kuyuda tuttuğu gibi... ...amaç neydi burada? Kulluğun şuuruyla dua edebilmesi... ...seni de musibetlerle dergahı ilahiye çağırıyor. Lütfen artık anlayalım şunu. Başımıza her gelene ah, oh edip böyle meseleyi anlayamayız. Bu hakikatlere sığınmaktan, tutunmaktan, anlamaktan formülünü, matematiğini çözmekten başka çare yok. Kusura bakmayın her başımıza gelene tevekkül ehillerini tenzih ederim. Gafilleri kastederek söylüyorum. Her gafil gibi aman nasip, aman nasip diyerek tonla söylenen adamlar gibi olmayalım. Madem aman nasip, aman Rabbimin nikmeti altını kaz bakalım sebebi nedir? Biz kuyuya düşersek, ellerimizi açıp Rabbimizin dergahında kendimizi bulursak ortaya bir sır çıkacak. Nedir bu sır? Sır açıklanmaz ki ben de açıklayamayacağım. Bu derste o sırrın ne olduğunu açıklayamayacağım ama o sır yoksa hiçbir şey yok. Bazen bir yemek yersiniz. Mesela annenizin yaptığı çok güzel bir yemek vardır. Aynı malzemeleri bana versen sence annen gibi yapabilir miyim? Mümkün değil ama aynı malzeme demek ki annenin yemeğinde bir sır var. O sırrı bilmedikten sonra neyi bilirsem bil o patlıcanın en güzelini al. Etin git en güzelini al. Ama o sır yok ya. Demek ki sende hiçbir şey yok arkadaş. Bu duanın bir sırrı var. Bu ızdırabın, bu inlemenin, bu aczin, bu fakrın bir sırrı var. Bu sırrı bilmedikten sonra neyi bilirsen bil. İbadetin de sırrı bu. Ruhun derinliklerindeki bu sırrı yakalamak. Namazın bile sırrı. Senin dergahı ilahiyede aczini hissedebilmen. Oruç neden emredilmiş? Aç kaldı yeme. Hayır, acizliğin sırrını alma diye. Haç neden emredilmiş? Demek onun içinde de bir sır var. Kalabalıklar içerisinde toplu bir şekilde o acizliği Allah'ın haşmeti ile Allah daha çok yakar, daha çok sığın, daha çok insanlarla omuz omuza ver diye. Bu sırlar bilinmedikten sonra ömrün namazda, ömrün oruçta, ömrün haçta geçsin. İnanın bana ahirette yüzümüze vurulma ihtimali çok fazla. Biz bu sırra talip olmak zorundayız. olmazsa olmaz zannettiğiniz dükkanların içinde öleceksiniz. Bu işi bitirmezsem mahcup olurum zannettiğiniz atölyelerin içerisinde son nefesinizi verip gideceksiniz. Gençliğinde gidecek. Aldığın tatlar da gidecek. Heyecanında gidecek. Tek tek gideceksin. İnanın taşları gibi her gün dökülüyordu. İstesen de istemesen de. Allah aşkına o gün geldiğinde sizi bizi ne dercektim. Bahtına düştüm ya Allah. Bahtına düştüm ya Allah. Bahtına düştüm ya. Baht Siz de Hayalhanemin yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online başta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.